Yani öyle bir şey olamaz. Milyon yıl öncesi oluşan bu buzullar yirmi bin yıldan günümüze kadar artık bir erime süreci içerisine girdiğini söylememiz mümkün. Bu erime süreci az önce söylediğim gibi sanayi devrimiyle birlikte daha da hızlanmış durumda. Son on yıllık döneme bakacak olursak tüm dünyadaki hemen hemen buzulların bir erime sürecinde hızlanmanın olduğunu görüyoruz. Bu hızlanmanın en belirgin örneğini de Hakkari bölgesindeki Cilo Dağları'ndaki, Sat Dağları'ndaki buzullarda ve buzul göllerinde açık ve net olarak etkisini görebiliyoruz. Hem dağcılık nedeniyle hem de bilimsel gözlem yapmak amacıyla gittiğimde bu buzullarda ciddi anlamda erimeler ve buzul gerilemelere meydana geldiğini gördük. Yani ne demek? Buzul kütlesinin hacimsel olarak küçüldüğünü gördük ve bu küçülmenin sonucunda da buzulun oluşturduğu bir takım buzul gölleri, bu e, vadide oluşan buzulların, dağ kesimlerinde oluşan güncel dağ buzullarının erimesi sonucunda da buzul göllerinin varlığını daha önceleri görmüştük. Şimdi son zamanlarda baktığımızda bu göllerin hacimsel olarak büyüdüğünü, arttığını ve buzulların ise hacimsel olarak küçüldüğünü gördük. Yani erimeler sonucunda tabii ki bölgede bir takım sel taşkınlarının e, olması, sellenmelerin olması, taşkınların olması, e, erimelere bağlı olarak lokal olarak da ekosistemde ciddi bozulmalar, değişmeler meydana gelecektir ki bu da bölge açısından baktığımızda bir takım e, tarımsal, hayvansal e, ürünlerin, e, faaliyetlerin e, azalmasına, gerilemesine neden olabilecek bir durumu ortaya çıkarması söz konusu olabilir. E, bölge oldukça e, doğa açısından güzel, turistik Cezbedici bir doğaya sahip. Yani bu alanlara baktığımızda turistik açıdan çok çok zengin ve bu zenginliği tüm ülkeye, tüm dünyaya tanıtmak amacıyla da tabii ki çeşitli etkinlikler yapmak gerekir. Ama bu etkinlikleri yaparken de doğaya zarar vermeden, doğayı kirletmeden, doğanın yaratmış olduğu unsurları yok etmeden, insan yararına oluşturduğu e, yapıyı bozmadan e, bir şekilde e, turist amaçlı, turistik amaçlı gezilebilir. Ama e, bunun için de bölgede mutlak surette bir koruyucu önlemlerin alınması gerektiğini düşünüyorum. Aksi halde bölge hem kirlilik açısından, hem ekosistem açısından, hem mikroklima açısından e, bir takım e, değişikliklere uğramasıyla birlikte e, zararlı bir hale gelebileceğini de söyleyebiliriz. Tabii ki insanlar gidip gezebilir, görebilir, yani fotoğraf çekebilir e, ama gidip de o buzulların üzerinde yürümüş olmaları, o çatlakların, o kırıkların kenarlarında selfie çekmeleri, boy boy poz vermeleri çok büyük tehlike. Buzulların üzerine çıkılmamasının nedeni şu. Çünkü kılcal çatlaklar var. Görülebilir kırıklar var. Bu görülebilir kırıklar ve görülemeyen kılcal çatlaklar bir anda bir anda rezonansa gelerek ayrışmalara, daha da büyük parçalanmalara neden olabilir. Tabii bu göründüğü gibi burada durmuyor bu buzullar. Ancak bu buzullar erimeden dolayı tabanında bir takım boşluklar oluşuyor. Bu boşluklardan dolayı da buzullarda o üst katmanlarda çökmeler meydana geliyor. Çökmeler sonucunda kırılmalar meydana geliyor. Kırılmalarla birlikte çeşitli çatlaklar ve yarıklar oluşuyor. Bunlar işte o esnada meydana, insanların o gezim esnasında meydana gelmesi sonucunda çok büyük tehlikeler arz ediyor. O nedenle kesinlikle buzulların, güncel buzulların, daha önce oluşan olan sert katmanlaşmış buzulların üzerine çıkılmaması lazım. Çünkü bunların altları erimeden dolayı oluşan boşluklarla doğru.
Uydu kayıtlarına baktığımızda, bölgenin uydu, uydu kayıtlarına baktığımızda küresel açıdan ısınmaya bağlı olarak erimelerin meydana geldiğini ve bu erimelerin de etkisiyle yaklaşık yüzde elliye yakın bir oranda erimelerin gerçekleştiğini söyleyebiliyoruz. Ama bu son on yılda, özellikle son beş yılda bu etkilerin daha da arttığını söylemek mümkün ki ben defalarca gittim bölgeye, gördüm ve bunların çok net bir şekilde, erimenin çok net bir şekilde hızlandığını söylemem mümkün. Son on yıllık süreçte neredeyse yüzde otuz, yüzde yirmilerden fazla alan, buzul alanı hacimsel olarak daralmış ama eteklerinde oluşan buzul göllerinde ise hacimsel olarak büyümeler meydana gelmiş ve genişlemiş alan.